Montaigne, insan doğasını anlamak için kendi içsel dünyasını bir laboratuvar gibi kullanmış ve ben kendimi inceliyorum diyerek insanın kusurlarını, çelişkilerini ve güzelliklerini gözler önüne sermiştir. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için şimdiden teşekkürler. İnsan her yerde aynı insandır. Bir insanın yaratılışında asalet yoksa kainatın tacını giyse yine de çıplak kalır. Aslında insanlar seni hayal kırıklığına uğratmıyor. Sadece sen yanlış insanlar üzerinde hayal kuruyorsun. İyileşmesi kendi elinde olan hastaya acınmaz. Bütün çabam kimseye muhtaç olmadan yaşamak. Rahatımı kaçıran bir saplantıyı başımdan atmak için kitaplara başvurmaktan iyisi yoktur. Hemen beni kendilerine çeker, içimdekinden uzaklaştırır. Canım bir deliye gülmek isterse hiç uzağa gitmeden kendi kendime gülebilirim. İnsanın sağlığı ve düşüncesi yerinde değilse hazdan, mutluluktan, iyilikten de bir şey anlamaz. Bir amaca bağlanmayan ruh yolunu kaybeder. Dünyaya geldiğiniz gün bir yandan yaşamaya, bir yandan ölmeye başlarsınız. Ey dostlarım, dünyada dost yoktur. Bolluk kadar insanı usandıran şey yoktur. Karşısında üç yüz kadını birden buyruğunda hazır gören bir adamda istek mi kalır? Yaşıyor ama bilmiyor yaşadığını. Dostluk kavgacı olmadı mı sağlam ve cömert değildir. Nazlı yapmacık bir hava, birini kırma korkusu dostluğa rahat nefes aldırmaz. Hayat kendiliğinden ne iyi ne kötüdür. Ona iyiliği, kötülüğü katan sizsiniz. Yaptığı iyiliği başkaları duysun diye kendisine daha fazla değer verilsin diye yapan, doğruluğu dillerde dolaşmak şartıyla doğru olan adamdan pek hayır gelmez. Ne kadar az korkarsak o kadar az tehlikedeyiz demektir. Keyfim yerindeyse, hava da güzelse kötü insan değilim. Bize yaşamayı ömür geçtikten sonra öğretiyorlar. Nasıl olursa olsunlar, insandırlar sonunda. Her yaptıkları şey ister istemez sudan ve değişkendir. Ama nasıl şükrediyorum Tanrı'ya, varımı yoğumu bana aracısız vermiş, beni yalnız kendisine borçlu kılmış olduğu için.
Nasıl olur da insan bir şeyi kendinden daha çok sevmeye kalkar? Parayı saklamak, kazanmaktan daha zahmetlidir. Kendimi hem yürekçe, asıl iş yürekli olmakta çünkü, hem varlıkça öyle hazırlıyorum ki, başka her şeyimi yitirdiğim zaman kendimle yetinmesini bileyim. Yüksek mevkilerde sağduyuya az rastlanır. Ölümün bizi nerede beklediği belli değil. İyisi mi biz onu her yerde bekleyelim. İnsan kötü şeyleri bilmediği, beceremediği için değil, canı istemediği için yapmamalı. Felsefenin fazlası bizim gerçek duygularımızı körletir. Gereksiz bir inceleme ile bizi doğanın güzel ve rahat yolundan çıkarır. Görmüyor muyuz bocalıyor insan. Aranıyor hep, yer değiştiriyor, yükünü atmak ister gibi. Bundan sonraki halim ancak yarım bir varlık olacak. Ben artık o, ben olmayacağım. Gün geçtikçe kendimden ayrılıyor, uzaklaşıyorum. Dünyalarına yabancı bir hava bulaşacak diye ödleri kopar. Hiçbir şeyimi almazlarsa bana çok şey vermiş olurlar. Hiçbir kötülük etmezlerse yeterince iyilik etmiş sayılırlar bana. Dünyada insanlığını bilmekten, insanca yaşamaktan daha güzel, daha doğru bir iş yoktur. Bilimlerin en çetini de o hayatı iyi yaşamasını bilmektir. İdrak edemediğimiz şeyleri küçümsemek vahim ve tehlikeli bir atılganlıktır. En büyük, en şerefli eserimiz doğru dürüst yaşamaktır. Yiğitlik, kolun bacağın değil, yüreğin, ruhun sağlamlığındadır. Atımızın, silahlarımızın değerinde değil, kendi değerimizdedir. İnsan yaratıkların en zavallısı, en cılızdır. Öyleyken en mağruru da odur. En iyisi gençlerde öğrenme hevesini ve sevgisini uyandırmaktır. Kırbaç zoruyla bilim dolu bir çanta taşıtıyorlar onlara. Oysa bilimi evimizde saklamak yetmez. Evlenmek gerek onunla. Zincirlerimizi götürürüz kendimizle birlikte. Tam bir özgürlük değildir kavuştuğumuz. Döner döner bakarız bırakıp gittiğimize. Onunla dolu kalır düşlerimiz. Felsefenin fazlası zarardır. Felsefe bir yere kadar iyidir, hoştur. Yararlı olduğu dereceyi aşacak kadar derinlere gidersek çileden çıkar, kötüleşiriz. Herkesin inandığı, uyduğu şeyleri küçümseriz. Herkesle doğru dürüst konuşmaya, herkes gibi dünyadan zevk almaya düşman oluruz.
Başka dertlerden kaçmaktır en çok bizi ölmeye iten, o kadar ki ölümden kaçmak kimi zaman ölüme koşturur bizi. Yasalar doğru oldukları için değil, yasa oldukları için yürürlükte kalırlar. Kendilerini kabul ettirmeleri akıl dışı bir güçten gelir, başka bir şeyden değil. Gideceği limanı bilmeyene hiçbir rüzgardan hayır gelmez. Nasıl yalvarıyorum Tanrı'ya gece gündüz, beni hiçbir zaman kimseye karşı ağır bir minnet altına sokmasın diye. Olgun, kendine hakim, öylesine ki ne yoksulluk korkutur onu, ne ölüm, ne zindan. Tutkulardan sıyrılmış, şereflere gözü tok. İçine kapanmış, toparlanmış, yalın bir küre olmuş. Pürüzsüz yuvarlanır bir başına. Tarihe tutamak vermeden, hiç yenilmeden. Güzellik, insanlar arasında çok tutulan bir şeydir. Aramızda ilk anlaşma onunla başlar. İnsan ne kadar vahşi, ne kadar kötü yaratılışlı olursa olsun, onun büyüsüne kapılmaktan kendini alamaz. Mistik olmak işlerine gelir. Yasa koyanlar da çoğu kez budala ya da eşitlik korkusuyla haksızlığa düşen kimselerdir. Nasıl olursa olsunlar, onlar da insandır. Her yaptıkları şey ister istemez geçici ve değişkendir. Yasalardan daha çok, daha ağır, daha geniş haksızlıklara yol açan ne vardır? Yalnız kendimle uğraşıyorum. Delilik ediyorsam bundan zarar görecek başkası değil benim. Çünkü bu öyle bir delilik ki bende başlayıp bende bitiyor. Hiçbir kötülüğe yol açmıyor. İnsan her yerde hep o insandır ve bir insanın özünde soyluluk olmadı mı dünyanın tacını giyse yine çıplak kalır. İki alışveriş, dostluk ve aşk, rastlantılara ve başkalarına bağlıdır. Biri aramakla bulunmaz kolay kolay, öteki yaşla solar gider. Onun için hayatımı doldurup doyuramazdı onlar. Üçüncü alışveriş kitaplarla kurduğumuz ilişkidir ki daha sağlam ve daha çok bizimdir.
Dışımızda aramayalım kötülüğü, içimizdedir o. Hekimlerin anlattığına göre bazı sesler ve çalgılar kimi insanları çıldırma hallerine sokarmış. Herkes önüne bakar, ben içime bakarım. Benim işim gücüm kendimledir. Hep kendimi seyreder, kendimi yoklar, kendimi tadarım. İnsan hayatı denen bu yolculukta benim bulduğum en iyi nevale kitaplardır. Ve ondan yoksun anlayışta insanlara çok acırım. Yaşamımızı ölüm kaygısıyla, ölümümüzü de yaşama kaygısıyla bulandırıyoruz. Eflatun der ki, çocuklara babalarının yeteneklerine göre değil, kendi yeteneklerine göre meslek bulmak gerekir. Bütün insanları hemşehrim sayıyorum. Bir Polonyalıyı Fransız gibi kucaklayabiliyorum. Dünyayla akrabalığımı kendi milletimle olan akrabalığımdan üstün tutuyorum. Dünyada insanlığını bilmekten, insanca yaşamaktan daha güzel, daha doğru bir iş yoktur. Bilimlerin en çetini de bu hayatı iyi yaşamasını bilmektir. Montaigne, zengin bir çiftlik sahibi bir ailenin oğlu olarak Fransa'da doğdu. Kendisini derinden etkileyen bir kültüre sahip, çok yönlü bir eğitim aldı. Genç yaşta hukuk eğitimi görmüş, ancak kariyerini daha sonra çiftçiliğe ve edebiyata adamıştır. Montaigne'in Denemeler kitabını yazmaya iten temel nedenlerden biri, kendi öz benliğini ve insan doğanı anlamak konusundaki sınırsız merakıydı. Montaigne klasik Yunan ve Roma düşünürlerinden ilham almış, ancak fikirlerini tamamen bireysel ve otonom bir bakışla sunmuştur. Yaşamı boyunca Avrupa, reform ve karşı reform hareketleriyle büyük bir dini çatışma içindeydi. Bu atmosferde Montaigne bir tarafsız düşünür olarak öne çıktı ve insanın karmaşıklıklarını anlamaya yönelik bir bakış açısı benimsedi. Her zaman bir şeyden kuşkulanabilir diyen Montaigne, skeptik bir yaklaşımla her şeyi sorgulama cesaretini sergiledi. Denemeler kitabı, bizzat onun deyimiyle kendini anlamaya yönelik bir girişimdir. Eserde bireylerin zayıflıkları, tutkuları, korkuları ve hayatta anlam arayışı derinlemesine ele alınır. Montaigne, insanı kusurlu ancak bu kusurlarla değerli olarak görür. Bir insanın değeri, kendi kendisiyle ne kadar barışık olduğuyla ölçülür diyen Montaigne, bireylerin kendileriyle hesaplaşmalarının önemini vurgular. Bilginin sınırlı olduğunu ve bireylerin bu sınırlılığı kabullenerek hareket etmeleri gerektiğini vurgular.
Bu bakış açısı onun pragmatik yaklaşımını da yansıtır. Montaigne, insan hayatının karmaşıklıklarına dair kesin çözümler yerine, bireylerin bu karmaşıklıklardan anlam çıkarmaya çalışmaları gerektiğini savunur ve kitapları hayatın vazgeçilmez bir parçası olarak görür. Rahatımı kaçıran bir saplantıyı başımdan atmak için kitaplara başvurmaktan iyisi yoktur diyerek bilgiyi ve okumayı bir kaçış değil, tam tersine bir iyileşme aracı olarak tanımlar. Kitaplara olan sevgisi, Montaigne'in çocukluğunda aldığı insancıl eğitimin bir sonucudur. Bireyin merkezde olduğu bir felsefi düşüncenin temelini atmıştır. René Descartes ve Jean-Jacques Rousseau gibi filozoflar, Montaigne'in bireycilik anlayışından etkilenmiştir. Özellikle Montaigne'in skeptik yaklaşımı, modern felsefi düşüncenin temellerini oluşturmuş ve bireylerin kendilerini sorgulamaları konusunda ışık tutmuştur.